Bir an düşünün. Çocuğunuz size gözleriyle güvenle mi bakıyor yoksa hep bir mesafe mi hissediyorsunuz? Sizi duygularını paylaşabileceği güvenli bir liman olarak görüyor mu? Yoksa onu sürekli yargılayan, eleştiren biri olarak mı hissediyor? Belki farkında bile değilsiniz ama çocuğunuzun size olan bağlanma şekli onun inanç dünyasını doğrudan etkiliyor. Çünkü bir çocuk hayata nasıl bağlanıyorsa inanca da öyle bağlanıyor. Peki bağlanma stilleri inanç gelişimini nasıl etki ediyor? Son zamanlarda çokça duyduğunuz bağlanma stillerinin ne olduğunu anlatmayacağım ama bağlanma stillerinin inanç üzerindeki etkilerinden biraz bahsedeceğim. Özellikle güvenli bağlanma diye ifade ettiğimiz bağlanmada çocuğunuz size güven duyuyorsa, yani güvenli bir ilişkiniz ve bağlanma modeliniz varsa dünyayı ve inancı da güvenilir bir şekilde algılıyor. Böyle bir çocuk Allah'ı daha merhametli, sevgisi sonsuz, sığınabileceği bir güç olarak görüyor. İbadeti bir görev gibi değil, bir zorunluluk gibi değil, ruhunu besleyen bir deneyim gibi yaşıyor. Sorguladığında dışlanmayacağını bildiği için dini anlamlandırmaya daha açık oluyor. Yani daha tahkiki bir inanç sistemi gelişiyor. İkinci bağlanma türü olan kaçınmacı bağlanmada ise çocuğunuz sizinle bağ kurmakta zorlanıyorsa, inançlarda da zorlanıyor. Böyle bir çocuk Allah'a karşı mesafeli olabiliyor, dua etmeyi bir gereksiz görebiliyor. İbadeti anlamlı bulmak yerine zorunluluk olarak algılıyor. Kimseye ihtiyacım yok düşüncesiyle maneviyata genellikle kapalı olabiliyor. Kaygılı bağlanma dediğimiz bağlanmada ise çocuğunuz sürekli eleştiriliyorsa, hatalardan dolayı yargılanıyorsa inanca da kaygılı bir yaklaşım sergiliyor. Böyle bir çocuk Allah'ı affedici değil, sürekli cezalandıran biri olarak görüyor. Küçük hatalar bile onda yoğun bir suçluluk duygusu yaratabiliyor. Dini sürekli bir korku içinde yaşıyor. İbadetleri keyifli değil, kaygıyla yapıyor bu tip insanlar. Diğer bir bağlanma türü olan düzensiz bağlanmada ise çocuk hem sevgiyi hem de korku içinde büyüdüyse, yani düzensiz bir bağlanma stiliyle geliştiyse inanç konusunda da ne yazık ki bu çelişkilerini devam ettiriyor. Bazen Allah'a çok yakın hissedebilirken bazen tamamen uzaklaşabiliyor. Dini ya aşırı derecede yaşıyor, yani bir uçta yaşıyor ya da tamamen reddedebiliyor. İnancını içselleştirmek yerine ya bir zorunluluk olarak görüyor ya tamamen terk edebiliyor değerli dostlar. İşte biz buna düzensiz bağlanma stiliyle gelişmiş olan inanç diyoruz. Peki çocuğunuzun sağlıklı bir inanç gelişimini yaşaması için neler yapabilirsiniz? Öncelikle bağlanma güvenini destekleyin. Sorgulamasına izin verin. Onu yargılamayın değerli dostlar. Allah'ı korkutucu bir figür olarak değil, sevgi ve merhamet kaynağı olarak anlatmak gerekiyor. Dini ibadetleri bir görev gibi değil, anlam kazandıran bir deneyim olarak sunmak gerekiyor. Çocuğunuzun manevi yolculuğunda ona destek olun, onu yalnız bırakmayın. Unutmayın, bir çocuk anne ve babasına nasıl güveniyorsa Allah'a da öyle güveniyor kıymetli dostlar. Eğer çocuğunuzun inanç gelişimini güvenli ve sağlıklı bir şekilde desteklemek istiyorsanız, din eğitimi verirken bağlanma kuramının temel ilkelerini öğrenmek ve bilinçli hareket etmek istiyorsanız aşağıya linkini bırakacağım eğitime sizleri de bekliyoruz.